Süt yoğurt bakkalda satılıyor artık. Köylerde inek kalmadı emmi. Öğlene kadar yatılıyor artık. Alın teri emek kalmadı emmi. Herkeste araba,göbekler koca. Ezanlar merkezden yorulmaz hoca. Tandırlar yanmıyor, tütmüyor baca. Ne testi ne çanak kalmadı emmi. Ayıpmış günahmış çoktan eskidi. Gelenek görenek birden ekşidi. Utanma arlanma azaldı gibi. Kızaracak yanak kalmadı emmi. Televizyona bakmaz bebekler artık. Teknoloji devrinde internet bir tık. Çöplere dökülüyor, atılıyor artık. İsrafsız bir yemek kalmadı emmi. Bağ bahçe ilaçlı, hormonlu tohum, Buğday öğütülmez artık, hazırda un. Kulağın duymasın, gözlerini yum. Börtü, böcek, sinek kalmadı emmi. Ekinler çok sürmez hemen biçilir, ayranın yerine kola içilir. Pilava bakan yok, pizza seçilir. Ağızda tat damak kalmadı emmi. Domates kokusuz, acısız soğan, çok bilmiş doğuyor anadan doğan. Keyfimiz çok gıcır, her şey olağan. Huzurlu ev bark kalmadı emmi. Yaz gelmeden çiçek açtı diyorlar. Üzümlerin tadı kaçtı diyorlar. Ömrümüz işte böyle geçti diyorlar. Hayırlısı demek kalmadı emmi.